The world wants to forget we exist. We will force them to see.
Herkese selamlar. Ben Mert TheMadTurk. Nasıl gidiyor abi? Keyifler nasıl? Bilmiyorum haberiniz var mı ama dün yani 2 Ağustos günü DICE Battlefield 2042 hakkında 15 saniyelik ufacık bir teaser yayınladı. Bu ufak videonun adı EXODUS. Dünya bizim varlığımızı unutmak istiyor. Onlara kendimizi zorla göstereceğiz. Aklınıza dünya kadar soru düştü şimdi. Ne bu video şimdi? Ne alaka? Gemi falan, EXODUS ne? Bunlar kim? Dünya bunları niye unutmuş? Bunları niye kendilerini zorla millete gösterme peşinde? Hepsini tek tek inceleyeceğiz. Ama videonun konusuna geçmeden önce tekrar hatırlatayım. 1000 abone geçince aboneler arası bir adet Battlefield 2042 PC Standard Edition çekilişimiz olacak. Az bir şey kaldı ve çekilişi oyun çıkmadan önce yapmak istiyorum. Kazanan arkadaş da Open Beta'ya erken erişim sağlayacak. O yüzden boşta bir aboneniz varsa ve kanalda yeniyseniz alırım bir abone. Eskiyseniz de bir like, bir yorum, dislike de olabilir. Ve kanala verdiğiniz destek için herkese tekrar teşekkür ediyorum. Lafı uzatmadan videomuzun konusuna geçiyorum. TheMadTurk ile Battlefield 2042'nin şifreleri. Öncelikle ilk izlediğimde aklıma oluşan resim ve fikirleri söyleyeyim. Belki siz de aynı şeyi görüp düşünmüşsünüzdür. Bu ufak teaser'daki gemi bana Battlefield 4'ten aşina olduğumuz Paracel Storm haritasındaki gemi gibi geldi. Bildiğiniz gibi Paracel Storm haritası böyle denizli, sulu bir ortam ve harita birçok adacıklardan oluşuyor. Ben gördüğümde direkt o elektriği aldım. Yani oğlum burası Paracel Storm değil mi dedim yani. Bunun dışında sanırım burada gördüğümüz arkadaşlar BF4'ten Çin askeri gibi gözüktü bana. Hani böyle spor sınıfında maskeli bir Çin asker skin'i vardı ya, ona benzettim yani. Eğer sizce de öyleyse aşağı yorumlara yazın ama ben emin gibiyim yani. Ama eğer size de öyle gelmediyse siz de yine yorumlara yazın. Hayır abi ona benzemiyor, buna benziyor diye. Merak ediyorum çünkü. Şimdi bu videoyu görüp bir de bunları fark edince dedim ki aha dedim lan yoksa BF4'ten içerik, harita, asker skin'i vesaire mi getiriyorlar diye, acaba portal moduna bunları da ekleyebilirler mi diye düşündüm. Ama sonra düşündüm ki bu video böyle biraz portala içerik eklemekten çok oyunun lore'una, yani oyunun hikayesine katkı sağlayacak, bizi merak ettirecek ve oyunun üstünde olan hype trenin ateşini harlamak için yapılmış bir hamle de olabilir. Çünkü bildiğiniz gibi bu oyunda bir single player modu yok. Ama bu demek değil ki oyunun bir hikayesi yok. Hatta oyunun hikayesi üzerine daha önce de bir video yapmıştım. Aşağıya ve videonun sonuna onun da linkini koyarım abi. Bir göz atarsınız, fikirlerinizi söylersiniz. Hatta uğramışken bir like, bir yorum da atarsanız çok iyi olur. Fikirlerinizi merak ediyorum çünkü. Neyse, konuyu dağıtmıyorum. Nedir bu EXODUS? Google'a bakıp araştırdığınızda karşınıza birkaç tane cevap çıkıyor EXODUS diye yazınca. Öncelikle EXODUS, Tevrat ve İncil'in ikinci kitaplarının ismidir. Bu cepte. Bundan başka EXODUS, Peygamber Musa'nın Mısır'dan kaçışını anlatan hikayenin adı. Bunlar gibi böyle Teolojik anlamlarından başka bir özelliği daha var Exodus'un. O da çok ilginç. 1947'de Almanya'dan kaçan ve Yahudi mültecileri taşıyan bir gemi Filistin tarafından engellenmiş ve Filistin'e girilmesine izin verilmemiş. Evet, o zamanlar Filistin istemediği gemiyi geri döndürebiliyordu. İnanılmaz. Hayat işte abi. Neyse. Filistin'e sokulmayan bu Yahudi mültecilerle dolu geminin adı ne? O da Exodus. Şimdi kafanızda ufak tefek fikirler oluştu. Sürekli bir kaçış, göç, mültecilik, bu çeşit kavramlar arasında boğulduk ve bizi görmek istemiyorlar ama biz kendimizi zorla size göstereceğiz şeklinde atarlı giderli konuşmalar var. Fragmanın kalanını 12 Ağustos'ta gösterecekler ama bence pazarlama ve PR adına yapılmış bir hamle yani. Daha önce söylediğim gibi oyunun lore'una, yani oyunun hikayesine katkı sağlayacak hamleler de olabilir. Ya da düşük bir ihtimal olsa da bence sanki oyuna BF4'ten içerik gelecekler. Onun yolunu yapıyorlarmış gibi geldi. O da olabilir ama emin değiliz tabii ki. Daha detaylı incelersek Battlefield resmi Twitter hesabı bu şekilde bir tweet attı. Tweette BF 2042'nin geçtiği bölgeleri gazeteci Kevin Beşir ya da Hayvan Bekir mi? Hani böyle sanki böyle Özbek ismi gibi böyle biraz. Bana öyle geldi. Bu isimde gazetecinin gözlerinden göreceksiniz diyor. Kevin Beşir kim abi? Ceku'nun babası, ben çıkmayayım bak. Vallahi kafam patates oldu. 12 Ağustos'a kadar böyle sürekli ufak tefek teaser gelebilir. Bence farklı farklı. Onu da söyleyeyim. Ayrıca teaser'da kenarda ufak bilgiler var. USS Raven Rock diyor. Raven Rock kurgusal, aslında olmayan bir uçak gemisi olarak biliniyor Battlefield evreninde ve teaserlarında. Daha önce görmüştük. Ama aslında Raven Rock gerçekten var olan bir Amerikan üssüdür abi. Amerika'da Raven Rock dağının altında bir bunker varmış. Raven Rock ismini üstündeki dağdan alan bir Amerikan üssü yani. Hatta bu askeri üs Amerika eğer bir gün bir nükleer saldırıya uğrarsa bir çeşit kaçış rotası ve korunaklı bir alan olarak, bir sığınak olarak kurulmuş. Herhangi bir nükleer saldırı sonrası devleti komuta edecek üst yetkili askeri ve sivil insanların buraya bir hub, yani merkezi yönetim karargahı olmak üzere tasarlamışlar. Valla sizi bilmem ama benim kafa harbiden patates oldu. Ama işler gitgide de daha ilginç hale geliyor. Bu teaser konusunu şimdilik burada bitiriyorum. Diğer haberlere ve BF 2042 hakkında yorumlara geçeceğim birazcık. Ayrıca hatırlatayım, dün BF5 Amazon Prime'de bedava oldu. Amazon hesabınızı, Twitch hesabınızı birleştirince bir adet bedava BF5 kodunuzu alıp oyunu indirebiliyorsunuz ve sonsuza kadar oyun sizin oluyor. Prime bitince oyun gitmiyor yani, birkaç soran arkadaş oldu. Onu da hazır bedavayken alın. Arada Twitch'te yayında açıyorum. Atlarsınız yanıma, beraber oynarız. Aşağıda Discord ve Twitch linklerim var. Forumlarda ve Discord sunucumuzda muhabbetler esnasında gördüm. BF 2042 hakkında birkaç kelam etmek istiyorum. Hazır BF5 bedava olmuşken bence alın, bol bol oynayın. Çünkü oyun estetik ve görsel açıdan ne kadar BF4'e benzese de yeni oyundaki movement, yani karakterimizin hareket etmesi, atlaması, zıplaması, tırmanması gibi animasyonlar direkt BF5'in aynısı yeni oyunda. Gunplay mekanikleri de BF5'e çok yakın olacak büyük ihtimalle. O yüzden bir süredir eğer BF'ye uzak kaldıysanız ve performansınız biraz düştüyse, biraz antrenman ihtiyacınız varsa benim gibi, size tavsiyem bol bol BF5 oynamanız. BF 2042 Movement ve Gunplay olarak BF5'e çok yakın olacak. Birçok şeyi yanlış yapsa da BF5'in oyun motoru gayet iyidir abi ve Movement Gunplay mekanikleri zevklidir. Her ne kadar BF 2042 görüntüleri BF4'e benzese de BF4 aşağı yukarı 10 senelik oyun. Ama şimdi bedava olduğu için dünya kadar hacker girecek tabi serverlara BF5'te bu saatten sonra ama olsun, oynanır, alınır yine de. Ben de sizlerle beraber oynamak için aldım, indirdim. Discord'da çocuklarla toplaşıp oynuyoruz arada. Ama beni biliyorsunuz, ben aslında konsol oyuncusuyum. Bana giren çıkan bir durum olmadığı için benim açımdan bir sıkıntı yok. Ben yıllardır zaten hilesiz, hackersız mis gibi oyunumu oynuyorum. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Yorum okumayı çok seviyorum. Bilgi ve düşünce alışverişi çok severim abi. Exodus fragmanı hakkında ne düşünüyorsunuz? BF4'ten içerik bekliyor musunuz? Yoksa bu işler İsrail'in oyunu mu? Aranızda büyük resimci, komplo teorisyenleri var mı? Yoksa siz de İsrail'i protesto etmek için yere kola döken insanlardan mısınız? Sizleri seviyorum. 1000 abonede bir adet BF 2042 çekilişi tekrar hatırlatmak istiyorum. Elimdeki yeni bilgiler ve detaylar şimdilik bunlar da abi. Kanalda yeniyseniz boşta abonelik varsa alırım. Kanalda eskiyseniz de bir like, dislike, bir yorum çok görmeyin ve sizin gibi Türk oyunculara ulaşmam konusunda bana destek olmak için abone olmayı, daha fazla Türkçe Battlefield içerikleri için bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Savaş alanında görüşelim.